Herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle batık kıllar hakkında konuşacağız. Batık kıllar nedir, nasıl çıkarılır ve olmaması için neler yapılabilir? Batık kılları nasıl önleyebiliriz? Bunlara bakacağız. Hadi geçelim. Belki birçoğumuz fen dersinden hatırlar. Vücudumuzdaki kıllar böyle hani bir görsel oluyordu. Buraya bir yere koyarım onu. Görselde de görmüş olduğunuz üzere vücuttaki kıllar dermis ile hipodermis, yani orta deri ve üst deriden yağ tabakasının altına kadar uzarlar. Kıllar kıl folikülü içerisinde oluşurlar. Ve kıl folikülü deri hücreleri tarafından engellendiği zaman yüzeye çıkamaz kıl. Ve böylelikle yanlara doğru uzamaya başlar. Böylelikle de batıklar oluşur. Batık kıllarının en önemli iki sebebinden birisi yapılan yanlış işlemlerdir kılları alırken. Cildi ölü derilerden arındıran işlemlerin yapılmamasından dolayı kaynaklanmaktadır. Cildimizde koltuk altı, bikini bölgesi ve genellikle bacaklarımızda batıklar oluşmaktadır. Peki batık kıllarımız varsa neler yapabiliriz? 1. Peeling yapabiliriz. Vücudumuzu ölü derilerden arındırmak, batık kılların gün yüzüne, yüzeye çıkmasını sağlayacaktır. Bir diğer şey ise kese. Keselenmek de yine cildimizi ölü derilerden arındıracağı için batık kıllarımızdan bu şekilde kurtulabiliriz. Ölü deriler atıldıkça batık kıllarımız yüzeye çıkacaktır. Cildimizde batık olmaması için cildimizi ölü deriden arındırmak gerekiyor. Cildimizi de ölü derilerden peelingle, keseyle ve doğal yöntemlerle arındırabiliriz. Ve duştayken yaptığımız kese ve peeling işlemi gözenekler açıldığı için çok çok önemli. Duştayken peeling ve kese yapmaya fazlasıyla önem göstermeliyiz. Ki batıklarımız olmasın, batıklarımızı önleyebilelim. Ayrıca batıklarımız varsa da yaptığımız kese ve peelingle kılları yüzeye çıkartabilelim. Çok çok önemli nokta. Ben bu hatayı yapıyordum, siz yapmayın. Cildimize zarar vermemeliyiz. Cildimiz gerçekten çok değerli ve çok önemli. Ben iğne alıyordum. Bacağımdaki batık kılları böyle tek tek iğneyle çıkartmaya çalışıyordum. Ve tekrar bir daha bir daha batık oluyordu. Bazen onu iltihaplanıyordu. Kesinlikle iğneyle falan çıkartmaya kalkışmayın. Dediğim gibi bu şekilde ben düzenli bir şekilde her duşta vücudumu, cildimi keseleyerek bu batıklardan kurtuldum.
Siz de bu şekilde batıklarınızdan kurtulabilirsiniz. İğneyle falan aman aman uğraşayım uğraşayım demeyin. Sonra çok daha büyüyebiliyor, daha kötü sorunlara sebebiyet veriyor. Onun için zamanla yaptığımız o sürekli tekrarladığımız peeling işlemiyle batık kıllarımız çıkıyor ve artık hiç batık kılımız olmuyor. Diğer en önemli nokta ise nemlendirmek. Sadece peeling yapmak yetmiyor. Yüzümüzü nemlendiriyoruz, yüzümüze gerekli bakımı sağlıyoruz, yüzümüze bakıyoruz ama cildimize bakmıyoruz. Genellikle bu böyle oluyor. Yüzümüzün nasıl neme ihtiyacı varsa vücudumuzun da neme ihtiyacı var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.